Merhaba. Bugün sizlerle tarihi belgelerde Mahmut Efendi Camii diye anılan, yerleşim bölgesinde Menekşe Camii olarak adlandırılan, tabelasında yazan ismiyle Rüstem Paşa Camii'ni tanıyacağız. Yolculuğuma Kastamonu'dan başladım. Subaşı yerleşkesinden sonra önce Çiğil Köyü, ardından Talipler Köyü yoluna girmek suretiyle merkeze 15 kilometre uzaklıkta kurulmuş olan Talipler Köyü'ne, burada köy halkından bilgi alarak çevreye hakim bir tepede bulunan Rüstem Paşa Camii'ne ulaştım. Rüstem Paşa Camii, Talipler Köyü sınırları içindeki Menekşe, Benefşe Dağı mevkiindedir. Bu sebeple halk arasında bulunduğu yerden kaynaklı olarak Menekşe Camii olarak adlandırılır. Asıl adı Mahmut Efendi Camii'dir. Cami oldukça bakımlı ve sağlam görülmekle birlikte pencereler, revak kısmındaki trabzanlar başta olmak üzere lokal olarak bakıma ihtiyaç duyduğu yerleri vardır. Caminin son cemaat yeri, revak alanı, kapıya doğru ilerleyen koridorun sağında ve solunda yarım metre kadar yüksektedir. Cümle kapısının söveleri kesme taştır. Kapının hafif kavisli kemeri renkli mermerden geçme tekniğiyle yapılmıştır. Caminin demir kapısı lale motifiyle süslenmiştir. Sol taraftaki cemaat yerinde çiçek demeti misali bir basamak ile çıkılan minarenin kapısı bulunmaktadır.
Günümüzde orijinal kapısı olmayan minare, kapısından girildiğinde yaklaşık 2 metrelik bir tünelden geçilmek suretiyle minarenin merdivenlerine ulaşılır. Caminin kuzeydoğu köşesinde yer alan minarenin kaidesi kesme taşından, gövdesi ise tuğladan yapılmıştır. Minarenin merdivenleri doğu yönüne bakan 3 küçük pencereyle aydınlatılmaktadır. Cami çatısında omuz kırma tekniği uygulanmış ve saç ile kaplanmıştır. Cami 1530 yılları civarında burada bulunan Nakşibendi tekkesinin şeyhi Mahmut Efendi adına, aynı tarihlerde Kastamonu valiliği yapmış olan Kanuni Sultan Süleyman'ın damadı Vezir-i Azam Rüstem Paşa tarafından yaptırılmıştır. Paşanın banisi olduğu camiye sonradan Vezir-i Azam sıfatıyla vakfetmiş olduğu Mushaf-ı Şerif'in vakfiye sayfasında cami Benefşe Dağı'nda kain Mahmut Efendi Camii diye zikredilmektedir. Cami moloz taş ve kesme taş karışık olarak yapılmıştır. Cümle kapısından camiye giriş yapıldığında doğrudan harime ulaşılır.
Sağ tarafta ahşap mahfil bulunmaktadır. Cami dışarıdan bakıldığında revak alanı ile beraber dikdörtgen bir görünüme sahipken harim alanı kare şeklindedir. Caminin üç cephesinde ikisi altta, ikisi üstte olmak üzere toplam 12 penceresi bulunmaktadır. Pencerelerden üst sıradakiler sivri kemerli ve muşabaklıdır. Alt sırada olanlar dikdörtgen, söveleri kesme taş ve ahşap kepenklerle kapatılabilir özelliktedir. Camide vaaz kürsüsü yoktur. Orijinalinde olup olmadığı da bilinmemektedir. Taş süsleme unsurlarının dikkat çektiği caminin mihrabı alçıdan yapılmış ve 7 sıra mukarnasla süslenmiştir. Mihrap ve minber ile kapı ve pencere kenarındaki sövelerin orijinal olduğu bilinmektedir. Minberin her iki tarafı da aynı geometrik motiflerle süslenmiştir. Kapı üstlüğü bütün bir taştan çıkarılmış ve geometrik kabartmalarla süslenmiş, hafif kavisli bir kemeri vardır. Minber külahı da aynı şekilde bütün bir taştan çıkarılmıştır. Minberin kıble tarafındaki kısmında iki tarafa geçiş sağlayan süslü ve sivri kemerli iki kapısı vardır. Bu iki kapı sayesinde minberin her iki yanına geçiş yapılabilir. Bu kapılardan geçerken başınızı kaldırıp yukarı baktığınızda kabartma tekniğiyle işlenmiş üçgen ve yıldızlardan oluşan Nakşibendi tarikatı arması görülmektedir. Caminin tavanında kırlangıç tavan tekniği kullanılmıştır. Camide herhangi bir elektrikli aydınlatma sistemi yoktur. Tamamen pencerelerden gelen ışık ile aydınlanmaktadır.
Cümle kapısının harime bakan yönünün üstünde mukarnaslı bir niş bulunmaktadır. Cami Hicri 1298, Miladi 1881 yılında tamir geçirmiştir. 1972 yılında ise Cami Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından restore edilmiş ve etrafı ihata duvarı ile çevrilmiştir. Bir İmam Hatip kadrosu bulunan ve ibadete açık olan cami günümüzde merkez camisi olarak kullanılmakta, cuma ve bayram namazları kılınmaktadır. 2015 yılında Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün mülkiyetine alınmıştır. Tarihçi Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil'in Kayı 4 kitabında Rüstem Paşa'nın yaptığı eserleri sayarken Daday ve Dibek'te olmak üzere Kastamonu'da iki cami yaptırdığı belirtilmektedir. Bugün gezdiğimiz cami bahsi geçen camilerden biridir. Yeni gezilerde buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.